Merhaba abi.
Ekonomi, yaşam nasıl?
Ekonomi, yaşam kötü.
Kötü. Seçim olsa kime oy verecek?
Tayyip'e veririm.
Niye kötü mi veriyorsun? Nasıl iş?
Neden? Çünkü Türkiye her şeyde kalkınlaştı.
Öyle mi?
Tabii Avrupa'ya girmesi neden?
Ekonomi niye kötü o zaman?
Ekonomi neden kötü? Ekonomi bizim kendi milletimiz batırdı.
Tamam. Siz iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Yaşam, geçim, ekonomi şu şekilde. Ek- ekonomi de kötü, yaşam da kötü. Ee, eğer bir bugün bu ülkede bir insan gidip çalışıp da akşama o çalıştığıyla bir kilo zeytin, bir kilo şeker alabiliyorsa, kuru ekmeği de alamıyorsa özet budur.
Özet budur. Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz abi?
Bu e, pazar seçim olsa oyu kime verirsin? Oy olayı vicdan olayıdır. Ülkenin nabzını ölçersin. Ül- ülkeyi kim batırabiliyorsa ona vermesin tabii ki, kaçarsın.
Yarın, yarın. İşte biz kime verirsini soruyoruz efendim. Yarın
Kim doğruysa ona verirsin. Ben mesela şahsen H D P'ye veririm.
Halkların Demokratik Partisi.
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Süper.
İroni mi gerçek mi?
İroni tabii ki yani.
Zor mu?
E zor tabii bak. iki yüz lira.
Maalesef minicik bir şey.
Aynen öyle.
Eskiden bir haftalık alışveriş yapıyorduk bir sene önce.
Aynen öyle maalesef.
Nereye gidiyoruz?
Valla hiç bilmiyorum ve çok üzülüyorum, evet.
Kötüye. Yani bu hafta sonu seçime gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Genel seçim.
Valla e, yani daha önce verdiğim partilerin hiçbirine vermeyi düşünmüyorum. Hatta oy kullanmayı da düşünmüyorum.
Küstünüz mü? Ama kullanmasanız küstüğünüz partilere gelecek.
E tabii.
Rakibine vermeniz lazım.
Öyle ama yani hiç şeye, o sorumluluğa, o vebale girmek istemiyorum.
Güven vermiyorlar.
E tabii ki yani görmüyor musunuz? Allah hadi ben e, yani bu ülke şartlarında iyi para kazanan bir insanım. Ama inanın, inanın ben bile e, doğalgazımı kısıyorum.
Ben bile şikayet ediyorsam. İş sahibi misiniz?
İş sahibiyim, evet.
Ha, ona göre suya bakıyorum, elektriğe bakıyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle yani <laughs> son zamanlarda gerçekten e, çok üzülüyorum ve yapılacak bir şey var mı onu da bilmiyorum ama.
Biz de. Ben de iş sahibiyim. Yüksek. Şimdi diyecekler ki hanımefendi modern, bilgili, oy kullanmıyor. Size yorum yazacaklar. Sizi biraz gömecek, onu söyleyeyim size. Çünkü biz çok izleniyoruz.
Vallahi gömsünler ama gerçekten yani hangisine oy versem e, sorumluluk vebal altına girdim.
Oy yok. Efendim yeni partiler var. Memleket, e, Bere, Gelecek, Deva, Yeni Refah. Hiçbirisi mi güven vermiyor size?
Yok, hiçbirisi güven vermiyor maalesef.
O zaman oy yok. Yaşam, geçim, ekonomi mi kötü mü?
Kötü.
Kime oy vereceğiz? Hangi partiye oy vereceğiz?
Bakalım.
Bakalım. Peki ekonomi iyi mi kötü mü?
Yaşam, geçim bitmiş.
Bitmiş. Seçim olsa kime oy verirsin? Genel seçim.
C H P'ye.
C H P. Peki yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor Sancaktepe Sarıgazi'de?
Oo, güllük gülistanlık.
Uçuyoruz.
Tüh. Güllük gülistanlık.
Değil mi?
Hiç şikayet yok. Hiç.
on kilo et almışsın.
Tabii tabii tabii.
Ondan sonra böyle işte biftek, miftek, bonfile kırıla gidiyor.
Evet evet. Kırla güllük gülistanlık, hiç yapacak bir şey yok.
Bir elimiz lahmacunda, biri çiğ köftede diyor, onun gibi bir şey yani.
Yani yani hiç. hiç.
Abi bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz?
Hiç kimseye.
Neden?
Ne?
Kızdığınızda prim vermiş oluyorsunuz. Rakibine vermeniz gerekmez mi? Abi siz de buyurun.
Ee, ya her, her taraf güllük gülistanlık abi.
İşte bir o yok.
He.
İşte onu konuşalım. Ne zaman baktı?
Ağlayanı yok. Ağlayanı yok.
Biraz önce birisi, birisi uçuyoruz dedi.
yirmi senedir.
Köprü, yol, baraj.
İnşallah düşerik bir.
Gel abla, kime oy vereceksin? Hangi partiye? Söyle.
Bu bana kalsın.
İmamoğlu Erdoğan mı? Gel dava. İmam.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Bilmem, ekmek verene.
Ekmek veren o böyle bir parti yok.
Kim ekmek verirse ona.
Ben ekmek veriyorum. Kırmızı Beyaz Parti. Bana verecek mi o?
Bilmem, bakarız ya.
Hürmetler saygılar abi, buyurun.
Hürmet saygı bize. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Hiç iyi gitmiyor abi.
Uçmuyor muyuz?
Abi hiç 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 böyle hiç hiç.
Emekli misiniz?
Emekli aldım, para bitti.
Anında bitti.
Vallahi bitti.
Bugün aldım, bugün bitti.
Bugün aldım, bugün bitti sabah.
Abi yeri belli zaten. Abi bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin?
Ben oyumu C H P'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
İyiyim, siz nasılsınız?
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi abi gel nasıl gidiyor?
Çok zor.
Çalışıyor muyuz?
Çalışıyoruz, geçinemiyoruz ama.
Yetmiyor. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin abi?
Kira. İmamoğlu'na.
C H P'ye yazdık.
Aynen.
Cumhurbaşkanlığı seçim diyelim.
İyi diyelim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Berbat.
Çalışıyor muyuz? İşler arada sırada.
Arada sırada.
Abi bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
C H P.
İkinci tercihim de Selahattin Demirtaş olur.
Tamam. Yaşam, ekonomi nasıl gidiyor? İyi mi kötü mü?
Yaşam, ekonomi. Ben size bir söyleyeyim.
Buyurun.
Örnek diyelim, sen şu an bu ülkede yirmi bin lira maaş alıyorsan, sen geçimini yapabiliyorsan, demek ki asgari ücretler daha çok geçim sağlayabiliyoruz ve yaşam daha çok rahattır demektir.
Evet. Evet. Abi felsefe yapma şimdi. Evet. Geçim, ekonomi iyi mi kötü mü?
Demek istediğim berbat.
Berbat. Evet.
Felsefeyle ne alakası var şimdi?
Tamam.
He?
Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz abi? Gene seçim.
Gel seçimim.
Evet.
H D P.
Halkların Demokratik Partisi'ne yazdık.
Demirtaş.
Sağ olun. YouTube izliyor musunuz?
İzliyorum.
Bizimki denk geldi mi İstanbul T V?
Yok, daha denk izliyorum, evet, evet.
İnşallah gelecek. Abi yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Ee, herkesin bildiği gibi çok zor.
Sıkıntı.
Yani ekonomi e, tarihin diplerini yaşıyor.
Ömrü hayatınızda en zor döneminiz ne zaman oldu?
Millet bazı... Şimdi en zor dönemler insanların dönem dönem vardır ama bu e, en zorlardandır. Yani öyle ki evet. İnsanlar zorlanıyor, her şeyi görüyor. Gördüğü halde ulaşamıyor. Fakirlik öyle bir hassaya, has safhaya gelmiş ki sen çocuğuna istediğini alamıyorsun. Marketin önünde geçiremiyorsun çocuğu. Yani tabii tabii tabii.
İstemesin, almasın
Çocuğu markete götürmek istemiyorsun. Çocuk evde durmuyor.
Abi bir önce birisi dedi ki biz dün kızımı doktora götürdüm dedi lisede. Daha önce lokantaya gidebiliyorduk. Baba biz eskiden buralar niye gelemiyoruz dedi diyor.
Evet.
Çok üzüldüm diyor. Ağlayak oldu diyor. Bir de diyor sosis yedi diyor. Bir sosis, bir iki sosis, bir ayran otuz sekiz lira diyor. Bilerek yemedim diyor. yetmiş lirana çıkamazdık diyor.
Tabii tabii.
Gerçekten zor ya.
Şöyle düşün mesela, evde etsiz bir yemek, iki kişilik evsiz, yani et koymadan bir yemek elli liraya mal oluyor.
En kötüsü evde bile.
Yani iki kişiye.
Bir de evde.
Evde evde yani dışarıyı boş versen.
Abi kirayı vursan, su, suyu vursan şöyle daha fazla olur hatta.
Tabii tabii.
Sen sen aldığını söylüyorsun böyle.
Şu var, e, ülkede seksen yıllık kazanımlar satıldı. E, para ortada yok.
Yani paranın ne olduğu belli değil, buharlaşmış. E, dünya kadar Avrupa'ya, Amerika'ya borç var. İç borç, dış borç, tabii tabii. E, kırk sene e, yap işlet devredilmiş. Yani Tabii tabii.
vergilerimiz nereye gitti? Bu yap işlet
e, yani kısacası bu ülke...
Seçim olsa kime oy vereceğiz?
Ya seçim olsa A K P'ye vermeyeceğim kesin.
Tamam, bizimki kime
ee, ben e, altı partiye vereceğim. Yani tabii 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 tabii.
C H P, C H P diyelim.
E, o bir ittifaka vereceğim.
C H P yazdık.
İyidir, sağ ol.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Geçim çok zor. A K P ülkeyi uçuruma götürüyor.
A K P'de biz uçurduk.
Evet.
Yol, köprü,
e, halk geçinemiyor yani. Bir halk bir kuru soğanı.
Diyor, telefonun on bin lira. Kafede gidip çay içiyorsun, kahve içiyorsun. Telefonun kaç para?
Nasıl?
Telefon çıkar diyorlar A K P'li.
Ya hep böyle yapıyorlar milleti.
Algı mı yapıyorlar?
Yani <laughs> seksen bir seksen bir milyon şey.
Buraya dön abi, seksen beş milyon nüfus, evet.
seksen beş milyon bu A K P yönetimine dur demeli yani.
Tamam. Bu, bu pazar seçim olsa kime vereceksin abi?
Ben H D P'liyiz, H D P vereceğiz.
H D P vereceksin.
Demirtaş'a vereceğiz.
Tamam. Cumhur gayret. Abi nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sizlere sormalı.
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Evet, normal yani. Çok çok da şey değil ama iyi yani, idare ediyor.
Bu pazar seçim olsa hangi partiye vereceğiz abi? Genel seçim.
Yani kararsızım.
Abi bu hafta sonu bir genel seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
AK Parti abi.
AK Parti. Cumhurbaşkanı yaşam, geçim, ekonomi iyi mi kötü mü?
Onu hiç sorma, çok kötü.
Tamam. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz? Abi siz de gelin lütfen.
Ben mi?
Evet.
Muhalefete.
İşte hangisi? Aa, iktidar herkes muhalefet.
Ben H D P'ye veririm abi.
H D P'ye yazdık.
Evet.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Benim bireysel olarak iyi çok şükür.
İyi kazanıyoruz, yetiyor diyorsun.
Aynen, yani gayrete karşılık paralel olarak kazanıyoruz çok şükür.
Toplum olarak nasıl peki?
Toplum olarak iyi görmüyorum.
Sıkıntı.
Sıkıntı.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz abi?
Ben yani C H P vermeyeceğim kesin.
Tamam.
Ama düşünüyorum yani Refah Partisi'ne verebilirim.
Yerine Refah. Doktor Fatih Erbakan'a yazalım o zaman. Tamam.
Siz nasılsınız?
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor abi?
Vallahi ne söyleyeceğimi bilemiyorum ama.
Zor mu, kolay mı?
Çok berbat.
Sıkıntı.
Zor, evet.
Peki. Bu hafta sonu sandığın başına gitsek abi oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Ben şey C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi. Sarıgazi'de mi oturuyorsunuz?
Çekmeköy'de.
Çekmeköy'den geldiniz buraya. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Nasıl gittiğini sen de biliyorsun, herkes biliyor.
Diye.
Ha, yaşam, yaş, e, yaşam iyi gitmiyor. Bu e, e, mesela binaların büyük, e, kiralar yüksek, binalar yüksek, yüksek, her şey.
kiralar, AK Partili seçmenler uçuyoruz diyorlar. Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA.
Ya bizim paralarımızla yapıyor. Kendi parasıyla yapmıyor ki. doksan milyar kendi cebine koyuyor. yüz yirmi milyar aylık alıyormuş Tayyip Erdoğan.
Evet.
Bunlar hep cebine koyuyor. Bizim paralarımızla yapıyor sanki. Bizim paralarımız da cebine koyuyor. Yarısını koyuyor, yarısını.
Peki. Bu pazar seçim olsa ablacığım oyu kime vereceğiz?
Vallahi düşüneceğim, düşünmek lazım.
Söyle, yarın seçim var ya, korkma. Oy senin.
Vallahi Kılıçdaroğlu'nu düşünüyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık. Cumhur Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Vallahi yaşam, geçim çok sıkıntılı yani ya.
Uçuyoruz diyenler var, batıyoruz diyenler var. Siz hangi taraftasınız? Batanlardan mı?
<laughs> Vallahi uçmayı hiç uçamadık yirmi yıldan beri. Hep geriye doğru gittik zaten.
Batan taraftasınız.
Ya durum öyle göze, gözüküyor yani.
Peki abi bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz?
Vallahi bu pazar seçim olsa altılı masada ittifaktan yanayım. Cumhuriyet Halk Partisi'ne veriyorum.
C H P'ye.
Tabii.
Cumhurbaşkanlığı ekonomi nasıl abi?
Berbat.
Uçmuyor muyuz? Hükümet ve seçmenler diyor ki uçuyoruz. Yol, köprü, İHA, SİHA, baraj vesaire diyorlar. Siz de batan tarafta mısınız, uçan tarafta mı?
Uçan taraf var mı ya? Şaka mı yapıyorsunuz yoksa ciddi misin?
Öyle diyor, ben demiyorum. AK Parti veren seçmen diyor ki kardeşim seksen yılda yapılan yirmi yılda yaptı diyor. Duble yol diyor, köprü diyor, baraj diyor, bir sürü şey diyor.
yani,
Ben demiyorum. Onlar diyor.
İnşallah daha iyi olacak diyelim o zaman.
İnşallah. Bu pazar seçim olsa oy kime abi? Genel seçim.
Genel seçim.
Evet.
Yani bilmiyorum ama hükümete vermem. Yeter.
Bizim sorumuz vereceğiniz soru. Şimdi ankette arttırıyoruz. Vereceğiniz partiyi söyleyin. Anketimiz sayaçlı. Bir oy arttıralım partimize.
Ya, Millet İttifakı'na veririm ben.
Millet İttifakı, C H P, İYİ Parti, Saadet, Demokrat, Gelecek, Devam.
C H P'ye veririm.
C H P yazdık. Abi
Aynen. Ya, iyi olsa bu durumda olur mu ülke ya? Batmış zaten. Ya kim durursa karşısında çöp tenekesini koyana veririm baba.
Bir tane söyle parti yazalım. C H P yazalım size.
E yaz, C H P'ye veririz yani mecburen.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu'ya veririz.
Nasıl?
İdare eder.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksiniz?
H D P'ye.
Halkların Demokratik Partisi'ne. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Çok zor abi.
Geçinemiyoruz herhalde.
Geçinemiyoruz. Hayat pahalı. Her gün her şey artıyor.
AK Parti'ye oy veren seçmenler ve AK Partiler yol, köprü, baraj, İHA yaptık, uçtuk diyorlar. Ülke uçurduk diyorlar.
Onlar kurtuluştaki yol yapıyor, bizi borçlandırıyoruz. Çocukların torunları bile borçlandırıyorlar.
altmış sene ödeyeceğiz diyorsunuz.
Yani altmış sene ödeyeceğiz yani orada ödeme.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz abi?
Ben mi?
Gene seçim, evet.
C H P'ye vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
Ederim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Biraz zor, biraz, biraz zor efendim, biraz zor.
Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz?
İmamoğlu'na vereceğim, ondan başka.
C H P'ye yazdık.
C H P.
Tuttu.
İnat mı ediyor sizce?
E, inat oldu çünkü kur korumalı yaptı. Kur korumalı daha çok faiz veriyor. Eğer o anda faiz, hayat pahalı gene eskide iki sene biz Covid'den dolayı aynı pahalı yaşamadan devam ettik değil mi? Faiz yükseltmek sonra hayat pahalı çıktı yani.
Yapsaydı
Ne olduysa ondan sonra oldu Türkiye. Ondan sonra battı.
Teşekkür ederim. Geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Çok kötü gidiyor.
Kötü. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz efendim?
C H P'ye.
C H P'ye yazdık. Buraya dön, kamera görsün seni.
Teşekkürler, sen nasılsınız?
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor abi?
Çok çok şükür, çok iyi.
İyi, Allah daha iyisin. Abi bu pazar seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Tabii ki AK Parti.
AK Parti'ye. Sarıgazi'de mi oturuyoruz?
Evet.
Teşekkür ederim.
İyiyim, teşekkür ederim.
Yaşam, ekonomi nasıl?
Berbat.
Yurt dışına mı geldiniz?
Ya hayır, Türkiye'de yaşıyorum.
Ha, yabancı değilsiniz abi, biz herkese soruyoruz.
Yaşam, ekonomi nasıl?
Evet.
Fena değil.
Fena değil. Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz abi? Genel seçim.
Ya, güzel bir soru.
Evet.
Kafam biraz karışık.
Karışık mı?
Ama
hangisine yakın gidiyor? Sanki AK Parti'ye biraz meyil var gibime geldi abi.
Öyle zaten öyle. Neden öyle? Öbür altılı masa canımı sıkıyor biraz.
Ne, nerede canı sıkıyor mesela?
P K K, H D P ile bir
H D P ayrı ittifak olacak diyorlar.
Ayrı olursa düşünürüm.
Bugün üçüncü ittifak kuracağız. İşçi Partisi.
H D P ile ittifak halinde olan hiçbir partiye oy vermem.
H D P ayrı üçüncü ittifak kursa?
Ayrılmaz.
Öyle diyordu bugün Erkan Baş diyordu ki.
Ayrılırlarsa beş, beşli masa için çöküş olur, daha iyi olur.
Çöküş mü var ayrılırsa?
Olur tabii. İstanbul'u nasıl aldılar?
E bakın siz diyorsunuz ki mesela ben...
İstanbul'u C H P nasıl aldı?
H D P'nin desteğiyle aldı.
Ee, yok demek ki C H P.
Eyvallah efendim. Ee, AK Parti yazabilir miyiz? Yoksa kararsız mı?
Seçimi mi?
He, kararsız
M H P, ben M H P'liyim. M H P'nin desteğiyle alacağız.
M H P yazalım. Yaş kaç?
Aa, yaş on iki.
Maşallah çok genciz. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Ya ekonomi...
Zor mu, kolay mı?
Ya zor aslında, birazcık zor ama bazılarına göre de kolay yani.
Size göre, biz size soruyoruz.
Bize göre zor.
Zor. Peki o seçmen olsaydın oyunuzu hangi partiye verirdiniz?
Tabii ki de Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verirdik. Ailecek.
Ailecek. Geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Tabii ki çok kötü. Yani gördüğünüz gibi maalesef hayır, çok kötü yani bizim çektiğimiz zorluğu Türkiye'nin birçok insan şeyi gibi. Tabii tabii tabii. Şey, aynen aynen elli kuruş da üç beş lira bulu, bulacak herhalde, üç beş neyse işte.
Efendim bu pazar seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
E, oğlumun dediği gibi Cumhuriyet Halk Partisi.
İmamoğlu e Allah razı olsun.
Yok.
Yaşam, ekonomi nasıl ablacığım, iyi mi?
İyi Allah şükür.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin?
Ben kime verdim be Allah bilir.
Tamam. Ee, ekonomi, yaşam nasıl gidiyor?
Gayet güzel, parasının kıymetini bilene.
Sıkıntı yok. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin ablacığım?
Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti. Sarıgazi'de mi oturuyorsunuz?
Evet.
Tamam.
Allah'a şükür. Yaşam,
yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Yani ortada herkes biliyor neyin ne olduğunu.
Yok. Birisi diyor ki uçuyoruz. Güllük gülistan. Birisi battık diyor.
Bunlar, bunlar uçuyor zaten abi. Biz uçamadık.
İyiydi
Ha. <laughs> Kendileri zaten uçuyorlar. Bir biz kaldık burada.
Evet.
Herkes uzaya çıkmış ya.
Kime oy vereceğiz abi?
Vallahi abi yalan yok. Şimdi muhalefet de muhalefetliğini yapamıyor, iktidar da iktidarlığını yapamıyor.
Tamam, buna rağmen bir tane parti söyle.
Yani Şu anda benim aklımda bir Mansur Yavaş var.
kullanacağız. O zaman C H P diyelim.
O, Ya o da var da bilmiyorum abi, yanlış söylemeyeyim.
Için,
şu anda da fikrim belli değil.
Olur. Karar.
Kararsızım şu anda ama işte bir şeyler yapmaları lazım ki biz de onlara yanaşın. Aynen.
Ablacığım nasılsın, iyi misin?
Allah'a çok şükürler olsun, iyiyiz.
Yaşam, ekonomi nasıl?
İyi olmaya çalışıyoruz. Ekonomi dersen paspas oldu, yerlerde sürünüyor. Biz de bizi de peşinden götürüyor.
Uçmuyor muyuz?
Uçuyoruz, uçuyoruz. Uzaya da çıktık.
Çift şeritli yol.
Tabii tabii. Tabii.
Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz?
Soru kolay. Çok derin düşünme. Üzülüyorum öyle.
Valla e, altılı masaya vereceğim.
İçinde hangisi? C H P, İYİ Parti, Demokrat, Saadet, Gelecek, Deva. Beş parti var.
Zaten bir oy birine gittiği zaman hepsine gitmiş olacak.
Öyle değil.
C H P'liyim ben.
C H P.
Atatürkçüyüm, aydın görüşlüyüm.
Tamam. Merhabalar efendim.
Merhaba abi.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Yaşam, geçim, ekonomi.
Abi yaşam, geçim, ekonomi diye bir şey kalmamış. Ben yıllarca Avrupa'da yaşadım. Tekrar ülkeme geri dönüş yaptım. Dedim ki ülkemde yaşayayım. Binlerce kez. Şimdi gitmek için bin bir yolu deniyorum. Kaçmak için, kurtulmak için bin bir yolu deniyorum.
Peki YouTube izliyor musun abi?
Abi izliyorum. Gelmeden önce Avrupa bizi kıskanıyor, Avrupa bizi kıskanıyor. Baksana işsizlik, ekonomisi, pahalılık, yaşanılmıyor.
Uçuyoruz diyen var.
Nasıl?
Uçuyoruz, yol, köprü.
Abi uçuyoruz, baksana uçuyoruz. Hiç hem de frensiz bir şekilde uçuyoruz. Yani
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz abi?
H D P'ye vereceğim abi.
H D P.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.